Hala inanamıyorum Allah'a Keşke Bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa Keşke Uyansam Ve Bugün olanlar Hiç yaşanmasa Yazıklar olsun Selena. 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 Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun senin. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun senin. Yazıklar olsun bütün hayallerimi yıktın. Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın. Nasıl? Önemli bir şey var mı doktor bey? Yok yok. Merak edecek hiçbir şey yok. Her ikisinin durumu da gayet iyi. Her ikisini? mi? İyi ama benim masam tek kişiydi. Biz anne karnındaki bebekleri de kişi olarak sayıyoruz. Bebek mi? Anne karnı mı? Siz ne diyorsunuz? Eşinizden bahsediyorum. Hamile olduğunu bilmiyor muydunuz? Keşke müjdemi isteseydim. İyi ama bu nasıl olur? Biz evli değiliz ki. Hem aramızda herhangi bir şey de geçmedi. Hay Allah. Hata yaptım galiba. Özür dilerim. Özür dilemenize gerek yok. Sizin yaptığınız bir hata da yok. Hata... Hata bende sanırım.